Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Yasin Çankaya ile tanıştıracağım size. Ee, kendisi uzun zamandır da bir güvercin videosu çekmedim. Bu videoda kısa bir güvercin videosu çekeceğim ve Yasin'i tanıtacağım ve kuş getirdi bana sağ olsun. Ee, kendisi Antalya'ya araba almaya geldi. Galeri işiyle uğraşıyor. Onun için de araba falan alacaksanız Yasin'in Instagram'ını da paylaşacağım. Başka senin paylaşman gereken bir şeyin var mı?
Yok, Facebook'ta olur, Instagram'da olur.
Facebook'un, Instagram'ını paylaşacağım. Dostlarım Yasin bize on numara kuşlar getirdi. Şimdi Yasin sen kuşlardan bize tek tek al bir bahset bro. Bu arada sokağın ortasına çekim yapıyoruz. Çünkü zamanımız o kadar kısıtlı ki araba şu an ekspertizde.
Yani arkadaşlar fazla bir şey söylemeyeceğim.
Yakınlaş.
Eren kuşları biliyor. Artı olarak şunu söyleyeyim. Bu, bu durumda dostluk kazandı. Yani bunlar parayla falan yani alınacak, verilecek şeyler değil. Biz dostumuz olduğu için paylaştık. Bunlar çok eski bir soy. Bu erkeğe Arap'ın. Bunu özellikle damızlığına ayıracak. Çok eski nesil zaten. Tipi, şey, kafası falan her şeyi.
Evet. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Kuşlar belli.
Bakın Türkiye'de kuş aldım kişilerden bir tanesi ama ikinci kere aldım yine bir tanesi dayımdan sonra. Çünkü Yasin gerçekten e, Türkiye'de tanıdığım kuşçular arasında ağzında yalanı olmayan, insanlara hayal satmayan, hayal vermeyen bir arkadaş. Verdiği her kuş da en kötü dediği kuş bile beni çok tahmin etti. Ama maalesef kuşları dostlarım e, sosis ve ayının e, kaybettiğim zaman e, bırakmıştım. Duman onun verdiği kuşları öldürdü. Ben de rica ettim Yasin'den. Sağ olsun yine kuş getirdi. Yani herkesten ben kuş almam, bilen biliyor. Dayım ve Yasin haricinden şu saatten sonra kimseden kuş almam.
Bir de şöyle yapalım. Bu videoya ben Eren'in bu şu elimdeki kuşun anne babasının videosunu atayım. Eren bu videonun içine koysun. Ne demek istediğimizi, yani kuşu görsünler, öyle konuşalım.
Evet.
Biz konuşmayalım.
Tamam.
Kuş videonun içine eklersin, benim sana atacağım.
Aynen o videoları da koyarız.
He, yani nasıl bir kuşmuş.
Bunu, yani bunların yavru, bunların anne babasını koyacağız.
Tabii bunun anne babasını koyacağız demeyeceğiz şu metre gidiyor. İzleyen söylesin ne kadar gidiyor, ne yapıyor.
Tamam.
Biz hiç söylemeyelim.
Tamam bro.
Şunu Şu şekilde diğerleri zaten onları göstermeye gerek yok. Bunlar zaten bu üçü hepten Şampiyonlar Ligi. Bu, bunun da zaten videosunu izledim. Bu da çok eski, eski nesil.
Ee, bu gelen kuşların hepsinin vid- uçuş videosunu izledim.
Evet, bunların hepsi eke uçmuş, kendini kanıtlamış kuşlar bunlar.
Hatta Yasin bana diyor ki aha, alıp bunu direkt uçur bro diyor bir hafta sonra izleyelim diyor.
Yani kuşçular bazı zaman bunu demez. Yani al uçu, hatta kes, sakla, uçurma ki kötülüğünü görme. Niye?
Şöyle göstereyim.
Bu tam tersi, ben uçur diyorum yani.
Aynen ama ben uçurmayabilirim Yasin.
Bunu, bunu istersen uçur, Türkiye'de görsün, herkes görsün, sen de gör. Ne demek istediğimizi anla. Sağlığı saati yerinde.
Tamam.
Özellikle de bir, bir takım Arap.
Bak uçururum ama daha vereceksen uçur.
Ya bunun da videosu var. Bunu da atmak isterse atar. Bu da hazır. Bunu özellikle uçuracak. Bunu da görürsünüz. Bu da o, yani en kötü dediğimiz bunu bile uçursun görsün piyasaya göre.
Tamam.
Yani en kötü dediğimiz.
Tamam. Bu arada ben hepsini zaten uçum videosunu gördüm. Ee, aralarda da paylaşırım. Bu bütün kuşların videoları var. Yani buraya gelmeden önce uçmuş videoları var. O yüzden Yasin gerçekten teşekkür ediyorum bro.
Ya bir de şunu söyleyelim ya, bu kuş öyle bir şey ki yüz elli gram kuş ama beni beş yüz metre, yani beş yüz kilometreden çıkarıyor getiriyor. Eren öyle bir dostluğumuz öyle bir güzelleştirdi ki bizi öyle güzel bir birleştirdi. Yani bu kuş gerçekten çok güzel bir hayvan.
Evet.
Dostluğu da güzel. Bir de şunun bir farkı var. Bu kuş,
Ama ben sana bir şey söyleyeceğim, pardon. Ben her kuşçuyla şu dakikadan sonra arkadaş olmam. Çünkü çok yalancılar bro.
evet, yok, kuşun birleştirmesini anlatıyorum. Bu kuş öyle bir şeydir ki hayatında hiç tanımadığın adamla gider on sene muhabbet edersin. Çok güzel yanları var. Tabii boş gezen bir insan olmadığın, işine gücüne baktığın sürece, doğru insanlarla görüştüğün sürece, kendini kandırmayan insanlarla görüştüğün sürece iyi kuş her zaman bulursun. İlk önce dostluk.
Bro.
Şu anda dostluk kazandı.
Vallahi sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Ne demek bro?
Ee, Yasin'in Instagram'ını paylaşacağım.
Ben de sana teşekkür ederim.
Kendisinden gönül rahatlığıyla güvercin almak isteyen arkadaşlar ücretli şekilde tabii. Çünkü kaliteli kuşları var. Alabilir. Ben de kefilim. Çünkü ben onun her aldığı kuştan memnun oldum.
Eyvallah.
Başka da bir şey demiyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.